Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Şu an birazcık e, gerginim. Çünkü son aldığım haberlerden sonra gerçekten çok moralim bozuldu. Normalde başından ha, diyeceksiniz ki bu son altın sorunun ne mantığı var. Arkadaşlar şöyle bizim normalde Valese çektiğimiz videonun hiçbir ııı e, ya başından böyle konuştuğumuz işte hadi sen şöyle söylersin ben böyle söylerim gibi bir tarafı yok. E, Valis beni çağırdı gidiyorsun normal, her şey spontane gerçekten doğal bir şekilde gelişti. Bizi millet şibreme başladı ve valisin de bu hoşuna gitti. Ondan sonra bu tamamen videoların içerikleri bir süre sonra bu şip üzerinden yürümeye başladı. Yani işte yakın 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 yak yakıştırma üzerinden ilerlemeye başladı. Ve ben bundan bir süre sonra rahatsız olmaya başladım. Çünkü insanlar sürekli beni yakıştırdıkları için benim bu özel hayatımı rahatsız etmeye başladı yani. Ve ben dedim ki bunu lütfen azaltır mısın? Hani bu şekilde bir içerik daha fazla hani yapmayalım. Çünkü insanlar bunu yanlış anlıyorlar. Hatta bu etik bile değil. Hani mantıklı bile değil dedim. Valesi bunun etik olmayan bir tarafı yok. Hatta bir süre sonra bundan kendisi bile e, benim hani kalkıp bir şeyler açıklamadan korktuğu için bana gelip şunu demeye başladı. Ya, belki seni seviyorumdur. Belki sevmiyorumdur. Sonuçta sen de bilemezsin. İşte ya bu yalan değilse falan gibi olarak asıl bugün son aldığım haberlerden neden moralim bozulduğunu anlatacağım. Çünkü e, ben şunu rica ettim. Vales'e dedim ki uzun bir mesaj attım. Eee dedim lütfen artık bunları insanlara açıkla. E, hani bunun şaka olduğunu. Çünkü insanlar buna gerçekten inanıyorlar. E, eğer açıklamazsan kalkıp ben her şeyi açıklayacağım dedim. E, Ajansı geri devreye, Deniz Lütfen hiçbir şey açıklamasın vesaire falan dediler. İşte biz zaten Valis kendi söyleyecek vesaire falan dediler. İşte insanlara hani bu duygularının gerçek olmadığını, bana karşı aslında hiçbir şey hissetmediğini vesaire falan söylemesi gerekiyordu. Bugün aldığım habere göre 3 gün zaman kazandı ajansla birlikte. Bugün aldığım habere göre de hiçbir şekilde bir açıklama yapılmayacakmış. Ben de mecburen zaten bunu söylemek zorundaydım zaten. Çünkü artık gerçekten inallah ettim yani bana yazan saçma sapan şeylerden. Hani kalkıp en azından şunu açıklayabilirdin. E, hadi tamam. Sen şakasını sevdiğini söylemek istemiyorsun. Okey. Tamam. Hadi bunu çok hoşuna gitti. Tamam. Okey. Ama bari şunu söyleyebilirdin. Bu kızın zaten benim Buna inanmak ya da inanmamak tamamen sizin elinizde. Fakat benim aileme şu an hakaret ediliyor, bana hakaret ediliyor. Ben zaten herkese tek tek dava açacağım çünkü e, zaten delilleriyle beraber her şey ortada. E, ben sadece bunu söylemek zorundayım çünkü belli ki balesi durulmayacak. Belli ki ben onu takipten çıkardım, artık onu engelledim. O da beni takipten çıksın diye. Ama en son videoda bile yani söylediği şey şu işte kalbi kırık dükkan falan. Arkadaşlar böyle bir şey yok. Balesi beni hiçbir zaman sevmedi. Yani buna ister inan ister inanmayın. Ben söyleyeceklerim bu kadar. İyi akşamlar.